Müge Anlı ile Tatlı Sert programı sayesinde on yıl önceki cinayet çözüldü. Babası tarafından on yıl boyunca annesine karşı kin büyüten Barış Biçer, gerçekleri öğrenince beyninden vurulmuşa döndü. Merhaba arkadaşlar, sizlere bu haberi aktarmadan önce, lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu gerçek, Barış'ın psikolojisini alt üst etti, kardeşleri ile kalan, Barış Biçer, kardeşleri, kendisine kalan tek mirasıydı, ama çocuklar daha uygun şartlarda büyüsün diye, sosyal hizmetler tarafından, Barış'ın kardeşleri alındı, annesi, babası tarafından on yıl önce öldürüldüğü gerçeğini yeni öğrenen Barış, bir de kardeşlerinden ayrılmaya dayanamadı ve bir inşaatın en üst katına çıkarak, intihar girişiminde bulundu. Çok sayıda emniyet, itfaiye ve sağlık personeli olay yerine intikal etti. Barış'ın haykırışları herkesi derinden etkiledi, emniyetin ikna çabaları işe yaramadı. Barış tek isteği kardeşlerinin yanına geri gelmesiydi. Barış'ı ikna etmek için Müge Anlı'yı olay yerine getirdiler. Müge Anlı Barış'a, ben seni kardeşlerinden ayırmayacağım, daha çok gençsin, kardeşlerinin sana ihtiyacı var. Müge Anlı'nın bu sözleri Barış'a güven verdi ve Barış bu intihar girişiminden vazgeçti. Barış'ı sağlık ekipleri hastaneye götürdü. Barış sağlık kontrolünün ardından, Müge Anlı ile birlikte, kardeşlerinin yanına gitti ve kardeşleri ile doya doya hasret giderdi. Barış'a her türlü maddi ve manevi destek sözü veren Müge Anlı, Barış'a merak etme, istediğin zaman artık kardeşlerini göreceksin dedi.